Selam arkadaşlar. Yeni bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Sayı sorumuz aslında birçok öğrencinin kaçacağı tipte bir soru. Çünkü genelde bir alışkanlık haline gelmiş, neden bilmem ama x'lerin yerine değerler koyarak bu tarz bir soruyu bulmaya çalışırlar. Ve buldukları sonucun kesin olup olmadığını bilmedikleri için de uğraştıkları tüm emek boşa gider ve boş bırakarak ya da bir atış yaparak bu soruyu geçerler. Şimdi bu sorudaki ayrıntıyı ve ayrıntıları daha doğrusu öğrenmek üzere hemen sorunun çözümüne geçelim. Şimdi öncelikle 2x artı 1 ister pozitif ister negatif bir sayı olsun. Ben bu kardeşimi kök içerisine sokmak zorundayım ki soruyu doğru değerlendirebileyim. Birinci ayrıntım bu. Yani 2x artı 1'in pozitif ya da negatif olması benim için önemli olmadığı için ben pozitif değerli olanı seçiyorum. Negatif olanı seçsem ne olurdu diye düşüneniniz olur. Sadece sonuç negatif bir tam sayı olurdu. Fakat bulacağımız x değerlerini değiştirmezdi. Şimdi ben 2x artı 1'i kök içerisine soktuğum zaman hem pay hem payda kök içerisinde olacağı için tek ve büyük bir kök kullanıyorum ve nedir? 2x artı 1'i içeri sokarak nasıl sokuyorum? Karesini alarak 4x kare artı 4x artı 1 bölü x eksi 1 ifadesini hazırlıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu hazırlayınca burada yapmam gereken ifade kaç tane tam sayı olduğunu bulabilmek için 4x kare 4x artı 1 önce x eksi 1'e bölüp tam sayı kısmının bir kesinlik kazanmasını istiyorum. Bunun için bir polinom bölmesi yapacağız. Hemen polinom bölmemizi de şuradaki boşluğa yapalım. Yer kaybetmeyelim. 4x artı 1'i kalkıp x eksi 1'e bölüyorum. Ne diyorum arkadaşlar? 4x kere çarptığım zaman 4x kare eksi 4x. Peki aşağıdakini eksiyle çarptım ve topladım. 4x kareler gitti. 8x artı 1 kaldı elimde. Ve bu durumda da ne yapıyorum? 8 ile çarpıyorum arkadaşlar. 8x eksi 8 ve yine x ile çarpıp topladığım zaman 8x'ler gitti. Kalan da kaçmış? 9. Şimdi bu durumda sevgili kardeşimizi şu şekilde düzenliyorum arkadaşlar. 4x artı 8 tam artı 9 bölü x eksi 1 diye. Şimdi bir kere bu ifadenin tam sayı olmasını sağlayacak x tam sayılarını arıyorum. Ne demek bu? 4x artı 8 kısmı bir tam sayı. Fakat 9 bölü x eksi 1 kısmı da bir tam sayı olacak ki önce içerisi bir tam sayı olsun. Ve sonuçta içerideki tam sayıyken dışarı çıkınca da tam sayı olabilsin.
O zaman 9 bölü x eksi 1'in tam sayı olabilmesi için diyorum ki arkadaşlar, sevgili x eksi 1 kardeşim 9'u bölen bir sayı olmalı. Bunlar neler olabilir? 1 olabilir, 3 olabilir, 9 olabilir, eksi 1 olabilir, eksi 3 olabilir ve eksi 9 olabilir. X eksi 1 kardeşlerim bunlarsa x kardeşlerim de ne olur arkadaşlar? 2, 4, 10, 0, eksi 2 ve eksi 8 olacaktır arkadaşlar. X'in bir eksikleri yukarıdakilerse normal x kardeşim de yukarıdaki yazmış olduğum ifadelerin hepsinden birer fazla olacaktır. Şimdi burada ben ilk adım olarak 9 bölü x eksi 1 ifadesi x'in vereceğim bu değerler durumunda ne olacağını bulmak zorundayım. 9 bölü x eksi 1 ne olurdu? X'in yerine 2 koyarsam 9, 4 koyarsam 3, 10 koyarsam 1 olurdu arkadaşlar. Eksi 0 koyarsam bu durumda eksi 9, eksi 2 koyacak olursam bu durumda eksi 3 ve ben eksi 8 koyacak olursam da bu ifade ne eşit olurdu? Eksi 1'e eşit olurdu. Şimdi artık ben 9 bölü x eksi 1'lik kısmın neler olabileceğini biliyorum. 4x artı 8'in de ne olduğunu bulalım arkadaşlar. Sevgili kardeşimiz x 2 iken 4 kere 2 16, 8, pardon 4 kere 2 8, 8 daha 16 olurdu. 4'ü koyacak olursam 4 kere 4 16, 8 daha 24 olurdu. 10 koyacak olursam 4 kere 10 40, 8 daha 48 olurdu. 0 koyacak olursam 8 olurdu. Eksi 2 koyacak olursam 0 olurdu. Eksi 8 koyacak olursam eksi 32, 8 daha eksi 24 olurdu. Bu iki kardeşimizi bakın burada toplamı lazım bana. O zaman bu iki kardeşimizi topluyorum arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı ya 25 olurdu, ya 27 olurdu, ya 49 olurdu, ya eksi 1 olurdu, ya eksi 3 olurdu, ya eksi 25 olurdu. Peki negatif değerler olabilir mi? Olamaz. Çünkü neden? Dışarı tam sayı çıkmasını istiyorum. Ve bunlar bir sanal sayı. Peki devam ediyorum arkadaşlar. İçerideki sayı 25 olabilir mi? Evet. İçerideki sayı 49 olabilir mi? Evet. Peki 27 olabilir mi? Olamaz. Çünkü 27 kardeşimiz de kök dışına ne yapamaz? Tam sayı olarak çıkamaz. O zaman içerideki sayıyı 25 yapan x değeriyle içerideki sayıyı 49 yapan x değerleri benim aradığım değerlerdir. X yani ya 2 olacaktır ya 10 olacaktır. Ben bu durumda sadece iki tane x değeri bulmuş olurum. Cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır. Umarım bu ayrıntıyla birlikte daha da ayrıntı kümemiz zenginleşmiştir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle ve takipte kalın arkadaşlar.